Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma bir abone olmayı bir de like etmeyi unutmayın gençler. Bugün başlar yazı gençler, yeni videoyla karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisiniz gençler. Hızlı şöyle ortaya güzel şekilde gitmek istiyorum gençler. Bugün konum yok yani. Bugün konum niye yok? Çünkü gençler öylesine Minecraft bir Skywars dedim. Dedim ki bari ben bir video yok, videoda çekeyim dedim. Hop bak şunları güzel şekilde alayım. Arda kardeşim gel buraya. Aynen kes kes kes. Hoppa ben de seni bir kesim şöyle. Salak. Güzel şekilde bunu da aldığımıza göre devam edebiliriz. Salak dedim, kusura bakmayın, birazcık sinirliyim. O arkadaşa göre çok sinirliyim çünkü. Arkadaş beni çok sinir etti. İki tane Gipple çıkmış. Ve almamış mıyım, ciddi misin ya? Tamam, bu arkadaş da gitti. Hoppa. Sen de git kardeşim. Hoppa. Kaç tane kill aldım be beleşe. Beleş kill aldım güzel bir şekilde. Yani mis gençler. Hadi gel. Hadi bak sana yol çekeyim böyle. Gel. Şu arkadaş şöyle beklemek istiyorum. Güzel gibi parti çıkartırsam çıkartmasam da video atıyorum. Gel. Gel merak etme. Gel yokum. Kesinlikle yokum. Gel. Gel lan gel. Kesinlikle yokum ben. Kesinlikle yokum ben dedim bak. Ben sana yokum dedim ama. Sen kendin geldin kanka buraya. Neyse son arkadaşı doğru hızlı şekilde gideceğim. Son arkadaş oradaymış. Üstten blok şey yol çekiyor. Lütfen yol çekmezsin be. Çek. Cidden çekmezsin ama kanka. Bak. Oradan atlayacak. Meğer şöyle yapacak. Neyse bu part çıkarttım. Hızlı bir şekilde ikinci parta geçelim.